Merhaba arkadaşlar, merhaba, merhaba, merhaba. Bana yine işten çıkıp eve giderken bir video çekme esintisi, isteği geldi. Ben artık bunu şuna bağlayacağım. İşten çıkınca günün sonunda bende bir enerji patlaması oluyor. Hani böyle yeho eve gidiyorum, bugün de iş bitti falan modunda. Sanırım o yüzden de böyle bana bir enerji geliyor. Böyle bir kamera açıp sizlerle paylaşma isteği geliyor. Aslında şunun da etkisi var. Ben zaten yarın sabahtan itibaren vlog çekmeyi planlıyordum. Artık vlog ya da vlog her neyse dememin e, telaffuzuna takılmamanız gerektiğini her videoda söylemek istemiyorum. Umarım bu son söyleyişim olur. Ben o kelimeyi doğru düzgün söylemeyi bilmiyorum. Doğrusunu da umursamıyorum. Aslında vlog'tan çok birkaç günlük video, birkaç günlük hayatımı sizinle paylaşmama hoş geldiniz diyebilirim. Bunda, bundan bir önceki videomda size Pamela Reif yapacağımı söylemiştim. Yapıyorum ama böyle her gün her gün düzenli yapamadım açıkçası. Çünkü her gün sabah beş buçuk altıda kalkamıyorum. Onu yapmaktan çok sabah o kadar erken kalkmak beni zorluyor açıkçası. Çünkü Pamela'yı bu kadar düzenli yapamayınca bari dedim ki iş çıkışlarında hava güzel olduğunda, yağmur yağmadığında, Kore'nin, Kore'nin ne ya? Kore'nin havası müsaade ettiğinde bari yürüyüş yapayım. Şimdi metroya bindim. Metrodan evimden bayağı böyle kırk beş dakika bir saat önce indim. Bilinçli bir şekilde yürüyorum eve kadar. Yürümeyi planlıyorum. Burada böyle güzel bir yerlerden geçiyorum. Ne kadar yansıyor bilmiyorum. Çok tatlı bence. Ne bu böyle? Soju şişelerinden ve bardaklarından sanatsal bir çalışma yapmışlar. Ben yarın Ebru ile buluşacağım ve Ebru ile nasip olursa, bir aksilik çıkmazsa böyle söylüyorum. Çünkü ne zaman işte şunu yapacağım sizinle, şuraya götüreceğim sizi falan bir şeyler desem hep bir şey oluyor. Yağmur yağıyor, şimşek çakıyor, Ebru'nun işi çıkıyor, benim işim çıkıyor, canım istemiyor. Bir şeyler oluyor yani. O yüzden diyorum ki şimdi nasip olursa yarın Ebru'yla Hanok kasabasına gideceğiz. Yani geleneksel Kore evlerinin yoğunlukta bulunduğu bir kasabaya gideceğiz. Bu video sadece o kasabadan ibaret olmayacak. Bu akşamdan itibaren yarını, bugün günlerden çarşamba akşamı, yarın perşembeyi ve cumayı da çekip cuma akşamına kadar sizinle olmayı düşünüyorum. Şunu fark ettim. Ben bu videoları her ne kadar e, hobi olarak çeksem de, sizin böyle sizinlerle bir şeyler paylaşmayı sevdiğim için çeksem de sonuçta izlenmemesi veya izlenmesi de bir noktada değerli benim için. Hani madem hobi olarak da olsa vaktimi ayırıp yapıyorum, izleyen üç beş kişi de olsa hoşuna gitsin. Bu önemli. Ve şunu fark ettim. Genelde böyle günübirlik işte bir yerlere gittiğimde sadece oraları çektiğim videolardan ziyade böyle on on beş dakikalık birkaç günlük böyle sizinle sohbet ettiğim, işte evi de çektiğim, dışarıyı da çektiğim, yani böyle genel olarak hayatımdan kesitleri sizinle paylaştığım videoların Daha çok izlendiğini fark ettim. Daha çok izlenme dediğim de şu. Günlük böyle günübirlik dışarıda çektiğim video yüz küsür izleniyorsa daha çok izlenen üç yüz elli dört yüz kişi izleniyor o yani. O yüzden de dedim hazır böyle enerji patlaması yaşamışken iş çıkışı videoyu bugün açayım sizinle. Bugün başlayalım konuşmaya. Sonuçta videolar sabah başlayacak diye bir kural yok. Böyle sessiz sakin bir caddeden şöyle etrafta göstereyim size biraz. Sonuçta kanalın adı ne? Güney Kore ve ben. Hem kendimden bahsediyorum hem size etrafı gösteriyorum. Hatta hop şöyle kamerayı da çevireyim. Burası aslında bir ana cadde ama sakin bir ana cadde. Özellikle de şu an akşam olduğu için. Bu ara, şu anda saat Kore'de akşam sekizi yirmi yedi geçiyor. Dün de yağmur yağdı. Bugün artık yağmur yağmıyor. Yağmur durdu ama bugün de yerini bayağı bir deli sıcağa bıraktı. Ya zaten daha önceki videoda, videomda da söyledim. Kore'ye gelecekseniz ya üçüncü dördüncü ayda geleceksiniz ya da dokuz, sekizinci ayın sonu dokuzuncu ayın başı, hatta dokuzuncu ayın ortası onuncu ayın sonuna kadar da hava güzel oluyor. O zaman gelin ki zaten Kore ile Kore'ye gelinmesi gereken mevsimlerle ilgili eminim herkes aynı şeyleri söylüyordur. Ha şöyle diyebilirsiniz, görüyorum internetten işte İzmir ayrı yanıyormuş, İstanbul ayrı, Ankara, Adana ayrı, millet deliriyor. Ya sen bize mi anlatıyorsun sıcak, burada yanıyoruz diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar herkes kendi çektiğini bilir. Biz de burada <laughs> yanıyoruz. Daha doğrusu burası çok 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 nemli. Deli gibi nem var burada. Hatta o kadar nemli ki bu konudan da bahsedip kapatacağım artık kamerayı. Daha fazla lak lak etmeyeyim bugünden size. Bahsedeceğim konu şudur ki bizim evde tahta kaşıklarım, makyaj masamın üstündeki e, makyaj eşyalarımı koyduğum tahta kutular, makyaj fırçalarımın kutuları, mutfak çekmecelerinin çekmecelerin sadece bir altları. Her şey küf tuttu. Bildiğiniz böyle yeşil yeşil küf tuttu. Ki bir önceki videomda size böyle Daiso'dan aldığım e, rutubeti emen böyle plastik kutular göstermiştim. Ayakkabı dolabına falan koydum diye. Benim daha önce bildiğiniz ayakkabı dolabımın içindeki böyle gerçek deri botlarım falan küflendi. Ben onları yıkadım. E, günlerce zar zor kuruttum, uğraştım, ettim falan bayağı bir. Birkaç aydır ayakkabı dolabına o, o gösterdiğim şeylerden koyuyordum. Plastik rutubet emici, rutubet giderici kutulardan. O çözüm olmuştu ama mutfak dolaplarına da koydum. Bu işte en son aldığımda size de gösterdikten sonra ben ertesi gün o dolapları güzelce temizledim, koydum. Ama evin her yerinde. Belki videolarda dikkatinizi çekmiştir. E, yatağımın arkasında böyle duvarda hasırdan böyle süsleme gibi dekoratif bir şeyler yaptım kendimce. Orada bir tane ayna var. O aynanın kenarları pas, pas olmuş, küflenmeye başlamış, delireceğim. Kore'deki rutubet nem o kadar yüksek ki düşünün yani. E, hani ben hangi tahta eşyamdan vazgeçeyim? Nereye? Bütün evi mi sirkeyle yıkayayım? Ne yapayım? Hort, hortumlarla mı yıkayacağım evi? Dedim ki Cinsu'ya bu böyle olmayacak. Ben Hadi tamam, dolabın içine rutubet giderici koydum. Duvardaki eşyalara kadar ben her şeyden vazgeçemem. Bu ev mi benim sahibim, ben mi evin sahibiyim? Ben evin psikolojisine göre mi yaşayacağım? Aman efendim rutubet olmasın, aman efendim küflenmesin diye. Öyle bir dünya yok. Birçok Koreli ailenin evinde kullandığı rutubet giderici makine almak zorunda kaldık. Şimdi eve gittiğim zaman size o makineyi göstereceğim. Ben de ilk defa tanışacağım kendisiyle. Çünkü bugün geldi. Bu Kore'nin havası, yani tamam Kore'de yaşamayı seviyoruz ediyoruz da siz Türkiye'nin havasına gerçekten kurban olun. Ben de kurban olayım. Yani bu Kore'nin havası var ya, öf, ne tozu bitiyor ne nemi bitiyor. Allah'ım yarabbim, tövbeler tövbesi. Neyse şikayet etmeyeyim, Allah beterinden saklasın da. Yani hani şunu demek istiyorum. Bizim evdeki ilk makine bu değil, havayla falan alakalı. Bir tane bu. Yine bir önceki videoda bahsettiğim, hep bir önceki video diyorum ama şey var. Çin'den gelen ince tozlar var. Misemonji denilen. O misemonji tozlarını, havadaki o tozları e, temizleyen bir makinemiz var. Hava temizleme makinesi. Küçücük evimizde o makinenin kapladığı yer yetmiyormuş gibi bir de şimdi rutubet makinemiz oldu. Ama yapacak bir şey yok artık. Yani sağımın solumun küflenmesindense bir gün uyanacağım, kirpiğimin üstüne küf düşmüş, yeşillenmiş. O derece çünkü ev artık. Bir, şu an iki bin yirmi üç yılındayız. Ev iki bin yirmi bir yapımı, Allah karardım. Heh. Ev iki bin yirmi bir yapımı, biz ikinci kiracısıyız. Neredeyse sıfır eve oturduk. Ama yalıtımını mı güzel yapmadılar? Bulunduğu cepheden mi oluyor? Çünkü bir önceki evimizde bu kadar küf pas olmuyordu. Sadece banyoda oluyordu. Küf deyip duruyorum da hani paslanma, yeşillenme, rutubet işte, neyse. Bu evde oluyor bir tek. Neyse, lafı fazla uzatmayayım dedikten sonra on beş dakika daha konuştum yine. Şimdi kapatıyorum. Evde görüşürüz. Makineyle tanışırken kendim şahsen bizzat sizleri de tanıştıracağım arkadaşlar. Hop, bay bay. Hello. Kore'de böyle bazen sokaklarda aynalar oluyor. Şu şekilde göstereyim. Ve ben bunları çok seviyorum. Evde görüşürüz demiştim ama bunu görünce araya bir reklam gibi girmek istedi canım. Arkadaşlar ama bu çok büyük ya. Ve de çok kötü ses çıkarıyor. Dolap beygiri gibi. Tırr tırr tırr. Neyse, şu arkadaşı gösterecektim size. Hoş, ben de şu anda çok kendisiyle haşır neşir olmadım. Sadece tipini gördüm. Ve sesini duyuyorum. Motor gibi çalışan sesini. Tek bilgi sahibi olduğum şey, bu havadaki bütün nemi, rutubeti alıp şuradan şöyle içine çekiyor ve su, su olarak buraya biriktiriyor. Burada bunun bir tane su tankı var. O su tankını siz işte dolmaz şeyine göre, artık sıklığına göre boşaltıyorsunuz.
Şimdi ben aslında bunu bir size göstermek istiyorum içini dışını ama ellemeye de korkuyorum çok kullanmayı bilmediğim için. Bir deneyeyim ben cesaret edip. Becerebilirsem tekrar göstereyim size. Şu anda saat Kore'de dokuz oldu. Bu bugün gündüz üç buçuk gibi falan geldi bize. Cinsu saat dörtte bunu kurduğunu söyledi. O şu anda evde yok, işe gitti. Ve bana şey dedi, bırakıp gideyim mi kapatayım mı? Ben de bırak bakalım dedim. Hem dedim mutfaktaki o nemi alsın biraz, hem de dört beş saatte ne kadar su dolacak, ne kadar nemi e, imha edecek diyeyim. Hani görelim demiştim. Şu an daha görmedim ama su seviyesi bayağı şuraya kadar dolmuş. Açıp bakmadım daha doğrusu. Durdurdum. Ben de şimdi sizinle birlikte bakacağım. Şöyle bantlarını da çıkarttım. Arkadaşlar bu şaka mı? Sadece dört beş saatte bunun yarısı dolmuş zaten. Bu nasıl bir nemdir? Yok artık. İyi ki almışız şu makineyi. Şu an büyüklüğü falan umurumda değil. İnanmıyorum, bu nedir ya? Bir de şu anda bizim bir çamaşır kurutma makinemiz falan yok. Ve terasımız, balkonumuz da olmadığı için çamaşırları da evde kurutuyoruz. Hoş gerçi makinem olsaydı da birçok kıyafetime kıyamayacağım için kurutma makinesine atamayacaktım. Hani havluları mavluları atardım en fazla. Yine evin içinde kurutmak zorunda kalacaktık. Hani zaten yüksek olan rutubete bir de biz rutubet eklemiş oluyoruz. Bize böyle bir makine zaten şarttı küf bası oluşmasa bile, ama daha geniş bir eve geçtiğimizde, kendi evimizi nasip olursa ileride aldığımızda falan öyle düş- düşünürdük hani. Şu anda bu evde yaşarken düşünmezdik. Yani bu evde dememin sebebi de ev zaten küçük hani, bir de bu ortada yer kaplamasın diyeydi. Şartmış yani bize. İyi ki almışız. Artık bir köşeye sığıştıracağım bunu ben. Bir de bunun altında böyle gözüküyor mu? Evet gözüküyor. Şöyle tekerlekleri var. Bunu artık ittirip kaktırıp evin istediğiniz yerine. Aman Allah'ım, su aktı bu yerinden. <gasps> Neyse ben orasını sileyim. <laughs> Erkeklerin böyle teknolojik şeyleri çok kıymetli olur ya. Bir de yeni aldı cinsi şimdi. Gelip diyecek ne yaptın makineye? Herhalde buradan bir bağlantı yeri vardı suyu buraya akıtan. Ben de o bağlantı yerinin içinde su kalmış. Sallayınca şey oldu. Şuraya su döktüm. Aman neyse silerim ya. Zaten üç gün beş gün Cinsu buna yeni oyuncağı gibi oynayacak, inceleyecek, merak edecek. Sonra benim başıma kalacak. Yine ben silip temizleyeceğim. Tozunu ben alacağım bu bebeğinin, koca bebeğin. Bu nem makinesi. Bir de hemen kardeşini göstereyim. Zaten bizim evde bayağıdır olan. Bu da havadaki kiri temizleyen makinemiz. Hemen hemen aynı boyları. Bunun da işte şurada içinde filtresi var. Evdeki o ince tozları, kirli havayı neyse alıp temizleyerek buradan geriye temiz hava olarak hüp üfürüyor. Yani benim bildiğim öyle. Yanlışım varsa bilenler düzeltsin. Bildiğim kadarıyla anlattım. Şimdi şu makineyi hemen toparlayayım. Tabii önce şu içindeki suyunu bir boşaltayım. Bu nedir ya? Aman Allah'ım yani.
Ben kendime Coupang'tan, yani Kore'nin trend yolundan mı diyeyim, hepsi buradasından mı diyeyim, neyse hani online alışveriş sitesinden şöyle soya sütleri söylemiştim. Bunun her paketinde tam on iki gram protein var. Benim saç için yaptırdığım kan tahlilinde protein oranım biraz düşük çıktı. Ben de çok fazla yemek yiyerek işte her gün beş tane yumurta, üç tane tavuk göğsü ya da işte ne bileyim kuru bakliyatlar, yani proteinli gıdaları böyle çok yiyerek değil de içerek hani protein açığımı kapatayım dedim. Çünkü çok fazla öyle yiyemiyorum. Özellikle de bu sıcaklarda. O yüzden de bundan aldım böyle yirmi dörtlü ama bir tanesini Cinsu içmiş, açmış. Buraya bunları güzelce döşemiş sağ olsun, poşetinden çıkarıp düzenli bir şekilde koymuş. Mutfak faresi bir tanesini de içmiş. Bir de Heinz'ın böyle domates salçasını aldım. üç kilo yüz elli gramı şuradan görebilirsiniz. üç kilo yüz elli gramı on beş bin won falandı. Normalde Kore'ye gelenler bilir ya da işte Kore ilgisi olanlar. Burada Itaewon diye bir bölge var. Oraya gittiğinizde Özbek, işte Hint marketlerinde falan Türk ürünleri bulabiliyorsunuz. Burcu markasının falan çok güzel salçaları oluyor. Her seferinde Itaewon'a gidemiyorum. Hem de bu Heinz'de Alman markası ve gayet güzel. Hani bizim domates salçasına bence gayet yakın. Gidip de oradan onu alıp da Itaewon'dan eve kadar taşımaktansa Coupang'tan bunu sipariş vermek daha mantıklı geliyor. Birim fiyatı olarak da bu daha uyguna geliyor açıkçası. Ben de çok fazla yemek yaptığım için çok fazla salça bitiriyorum. O yüzden böyle aslanlar gibi kocaman aldım. Şimdi bunu bugün değil de artık hani ne zaman açarsam bu arkadaşı öyle iki yüz iki yüz ya da üç yüz üç yüz gramlık poşetlere koyup buzluğa atacağım. Deep freeze yapacağım yani. Çünkü buzdolabında küflenmeye başlıyor. Üzerine tuz da attım, yağ da attım, fark etmiyor. Bu da böyle. Bunu da sizinle paylaşmış olayım dedim.
이거 좀 버려주십시오. 우리 이런 거 버려주는 사람 아닙니다. 아, 미안합니다.
Günaydın arkadaşlar. Ertesi günden hepinize merhabalar. Her sabah yaptığım şeyi yaptım. Şuraya geldim ve hangi makineyi kullanıp kahve yapsam diye düşünüyorum. Daha doğrusu şu zaten kettle, su ısıtıcı. Şu Türk kahve makinesi. Filtre kahve makinem diğer tarafta. Filtre kahve yaparken çekirdeği öğüttüğüm makine olduğu için yani bunu da filtre kahve makinesi olarak düşünüp sabah önüne gelip böyle yapıyorum. French press mi yapsam, çünkü French press'in de sıcak suyunu bununla ısıtıyorum. Türk kahvesi mi yapsam yoksa öğütüp yine filtre kahve mi yapsam diye. Sanırım bugün filtre kahve günü olacak yine.
Kullanacak, işte vuruyor mu, ediyor mu, ne bileyim işte öyle bir şeyler rahatsız değil mi? Ona göre devam edilecek yani.
Arkadaşlar, Ebru'yla buluşmak için hazırlandım. Şimdi dışarıda sizi Ebru'yla görüşene kadar video çekebileceğimi sanmıyorum. O yüzden evde size bir merhaba demek istedim tekrardan. <laughs> Bugün böyle giyindim. Böyle bir elbise söylemiştim daha önce de elbise ve etek giymeyi çok sevdiğimi. Normalde bu sıcak havada benim şu makyajı da yapmamam lazım ama bu aralar hep işte hava çok sıcak bilmem ne diye makyaj yapmadığımı fark ettim ve ben makyaj yapmayı çok seviyorum. Cilt makyajından çok hani renkli kozmetiği, göz makyajını, rimel sürmeyi, ruj sürmeyi vesaire yapmayı çok seviyorum. O yüzden de bugün de aman yapayım dedim. Çünkü Ebru'yla bir daha ne zaman buluşacağım, onunla buluşacağım için özenmiş olmak istiyorum. Kendimi böyle güzel hissetmek istiyorum onunla buluştuğumda. Güzel anılar biriktirmek ve bu anıları biriktirirken de güzel gözükmek istiyorum. <laughs> O yüzden zaten böyle elbisemi falan da renkli renkli giydim. Kendimi böyle zaman değil ama bazı günlerde giyindiğim renklerin ya da işte böyle makyaj yapıp yapmamın vesaire ruhumu da etkilediğini düşünüyorum. Bugün öyle bir gün. Kendimi iyi hissediyorum ve daha da iyi hissetmek için birazcık daha özenmek istedim. Ama tabii ki de yine cildimizde B B krem sürmüyoruz bu sıcaklarda. Güneş koruyucu en büyük dostumuz. Güneş koruyucumu sürdüm. Şimdi hızlı hızlı evden çıkıp Ebru'ya doğru koşmam ve yetişmem lazım. Az sonra Hanok kasabasında ya da Ebru ile buluşunca bilmiyorum artık duruma göre. Görüşürüz, bay bay.
지, 수요, 수요선 방향 열차가 들어오고 있습니다. 용산역 삼 번 출구로 나가시기 바랍니다.
Ebru.
Ile buluştuk ve bakın elimizde ne var? Koreli acımı itemiş güneş şemsiyelerimiz. Çünkü çok sıcak. Yani mümkünse çadırla gezeceğim ama öyle bir dünya yok.
Aynen. Mecburen yani. <laughs> Diye değil.
Aynen, mecburen. Şimdi ilk olarak e, Bukchon Hanok kasabasına geldik. Ama yani gerçekten Ebru Kore'de tekrar kalıcı olarak yaşıyor olsaydı bugün buraya gelmek akıl işi asla değil.
Aynen.
O arkadaş arkadaş için pişmiş tavuk yiyordu.
Bir yer. Aynen.
Biz pişmiş tavuğa dönüşüyoruz.
Biz yiyoruz.
Direkt kendimiz dönüşüyoruz. İnşallah sonra birbirimizi yemeyiz kız. <laughs> O anlamda yani.
Aman.
Ebru ile buluşunca kendimi Kerimcan'la buluşmuş Samet gibi hissediyorum.
Aynen Samet'im.
<laughs> Bizde öyle bir
Dünyanın en güzeli sensin mavişim.
bizde öyle bir vibe var. Emin olun Samet'le Kerimcan da güzellikleri için şu şemsiyeleri taşırdı. <laughs> Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum.
Aynen.
Hem şemsiye hem çanta hem telefon Aa, olmuyor. <laughs> Biz şu an şu kafeye geldik. on dakika falan yürüdük yürümedik. Sıcaktan dayanamayıp kendimizi kafeye attık. Burası motorcu kafesiymiş desem biraz garip oldu ama. Motorcu.
Ama öyle.
Aynen. Cafe Racer zaten şurada.
Konsepti.
Türkçe söyleyince biraz <laughs> sadece kulağa garip geliyor. Etraf çok güzel. Şuradaki inşaatı saymayın. Taka taka sesi de saymayın. Şurada bakın hemen hanok geleneksel Kore evleri var. Yani Kore'nin Bolu evleri diyebiliriz. Ebruş'umun kahvesi. Ben de kendime çok acı ama kafeye gelip kahve yerine çay aldım. Çünkü içtiğim vitaminler yüzünden kafeinle etkileşime giriyorlar. Bir de dedim ki zaten şundan şeker alacağım, bundan dengeleyeyim. Şey sanki böyle videoda herkesle paylaşınca diyet dışı yediğim şeyler kalorisi azalacakmış gibi geliyor. Günahlar paylaştıkça çoğalır, normalde de ben azalır diye. Daha önce de söylemiştim, dışarı cins suyuyla, Ebru'yla ya da bir arkadaşımla dışarı çıktığımda diyet yapmıyorum. Yani elimden geldiğince böyle dengelemeye çalışıyorum ama ki hep Ebru gibi seksi ve güzel kalayım diye, <laughs> zayıf kalayım diye.
Ben hep yiyorum mesela.
Ama o hep öyle kalıyor. Ben yiyince kalamıyorum. İşte bu gıcık olduğumuz insan tipi. Ee...
Yok be, ben de alıyorum.
O yüzden de bugün ne yap? Yiyoruz. Burada da video çekmek çok zor. Her yerden insan fırlıyor.
Evet.
Arada kadrajıma şemsiyem girebilir.
Şu an kasabaya geldik. Burada Koreli'den çok yabancı var. Tam bir turist noktası olduğu için.
Arkadaşlar bu kasaba gerçekten çok büyük. Biz bütün sokaklarını gezdik ama belli bir noktadan sonra kameraya bütün sokaklar aynıymış gibi yansıyor. O yüzden ben de sizin için iki üç tane sokağı çekip paylaşmayı uygun buldum sizlerle. Sizi daha çok sıkmamak adına ve hep yokuş çıktığımız için nefes nefese kaldık. O sesleri dinlemenizi istemediğim için de şu an sesimi üzerine kaydediyorum. Keyifle izliyorsunuzdur umarım.
Arkadaşlar biz şimdi insadong diye bir caddeye geldik. Böyle butiklerin, çok tatlı Avrupa tarzı, Batı tarzı restoranların olduğu, el yapımı e, giysilerin, çantaların vesaire satıldığı, tabii normal hazır tekstil de satıldığı, ufak dar sokakları olan tatlış bir yer. Araya Ebru'nun şemsiyesi girdi. Vazgeçilmez şemsiyelerimiz. Kız gitsin gitsin bir şey olmaz. Aa, burası tatlıymış. Bu insadong, insadong var bir de, onunla karıştırmayın, isimleri benziyor. insadong, İksan, İksandong muydu adı? Yazarım şuraya bir yere, şu an hatırlayamadım. Insadong var bir de. Birbirlerine çok yakınlar ama aslında bayağı farklı tarzları. Gelecek olursanız karıştırmayın. Şimdi de bu kez adını söyleyebildiğim bir yere geldik. Insadong Caddesi'ndeyiz. Burayı nereye benzetebilirim? Ben de niyeyse hep Kore'de bir yerleri gösterirken insanlar daha iyi anlayabilsin diye Türkiye'de bir yere benzetmeye çalışıyorum. Ama şu an Taksim desem değil. Nereye benziyor bu burası İstanbul'da? Ebru da benzetemedim.
Yani bizim kapalı çarşı falan gibi işte bir nevi oralar.
Ha, kapalı çarşının bir değişik versiyonu diyebiliriz.
Otantik şeyler.
Aa, bundan iki video öncesi sanırım Ebru ile Myeongdong'a gitmiştik. Ben size orada bir pazar göstermiştim. O pazarda magnetler vesaire bir şeyler uygun fiyatta alabilirsiniz demiştim. İşte alacaksanız oradan alın, buradan almayın. Burası orası. <laughs> Insadong. Bir atıyorum onlu magnet seti burada altı bin wonsa orada üç bin wondur. Gerçekten o kadar fiyat farkı oluyor ve aynı ürünler. Bu arada birçoğu da Kore kültür ürünü. Kore'den gitme hediyelik eşya olacak olsa bile made in China, yani Çin malı arkadaşlar. Onun da söyleyeyim ama bu da beni şaşırtmadı. Çünkü ben Türkiye'den gelirken e, Kore'ye hediyelik eşyalar aldım İstanbul'dan ve Türk ürünleri. Sonra Kore'ye geçince fark ettim birçoğunun altında Made in China yazıyormuş. Ama üstünde İstanbul yazıyor. Yani artık onun önüne geçilmiyor. Yapacak bir şey yok herhalde. Arkadaşlar şimdi Ebruş'la böyle tatlış güzel bir Kore restoranına geldik. Bulgogi yiyeceğiz. Yemek gelince gösteririm. O kadar yorulduk ki bayağı bir yürüdük biz bugün yine. Hiç kaç adım attığıma bakmamıştım. Şu an bakıyorum on bin adım olmuş.
Hava da çok sıcak. Biz geldi. Bulgogi ve yanında böyle salatası var. Şöyle mezelerimiz var. Kimchi, turp turşusu sanırım. Soya fasulyesi filizi, böyle soslanmış biber. Yani bunlar pançan Kore'nin mezeleri, yan yemekleri. Ha bir de şöyle dencancige veriyorlar yanında. Yemek yiyoruz Ebruş'umla. Hadi bize afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Biz Ebru'yla yedik, içtik. Çok güzel eğlendik.
Eğlendik.
Hasret giderdik. Şu an patates gibi çıkıyor olabiliriz.
Aa, hele ben.
Hele ben dediğine bakmayın.
Kötü.
Ha Ebru tutsun. Hele ben, hele ben. Patates olmuşuz, kumpir olmuşuz. Umursamayın.
Güzel yedik içtik, keyfimizi yaptık.
Aynen öyle. Çok güzel bir gün geçirdik kız kıza. Allah herkese geçirmeyi nasip etsin. Şu anda ben evime, Ebru cihazını da açmış durumda evine gidiyor. Bizim bugünümüz de böyleydi. Umarım bu videoyu izleyen herkes de gönlünce bir güzel gün geçirmiştir. Bu videoyu izlerken kanka ben de öyle güzel bir gün geçirdim. Ben de harikayım diyordur. Her neyse daha fazla gevezelik yaptım çünkü metrodayız ve şu an Koreliler bize bakıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ebru ile ayrıldık. Ben metrodan indim ve eve gideceğim. Buradan eve gitmem yürüyerek yaklaşık olarak on beş yirmi dakika falan sürüyor. Gün içerisinde yediğim kek ya da bulgogi vesaire yetmiyormuş gibi bir de kendime K F C aldım. Canım çok çekti. Cinsu'ya da sordum. O dedim, o da hamburger istedi. Ben kendime tam set aldım. Bir de bunu yiyeceğim. Yani bugün madem günümü sizinle komple paylaşıyorum, bunu da paylaşmak istedim. Dürüst olmak adına. Canım istediğinde diyet yapmadığımı ya da sağlıklı beslenmediğimi söylemiş ol-, olduğumu düşünüyorum sizlere. Yarın yani cuma günü sizlerle görüşürüz. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki günden, yani cuma gününden merhabalar. Ben bugün birazcık geç uyandım ve uyanır uyanmaz da vitaminlerimi aldım. Aldığım vitaminlerle de kahvenin etkileşime girmemesi gerektiği için kahvemi içemiyorum. Kahve içmeden de spor da yapamıyorum. <laughs> Şimdi biraz zaman geçmesini bekliyorum. Daha sonra kahvemi yapacağım. Yine dünkü gibi. Spor yapacağım. Yine dünküyle aynı spor yapacağım. Bugün bir de Pamela'yı eklerim. Dün yapamadım Pamela'yı. Ebru'yla buluşacağım için zamanım kalmamıştı. Daha sonra da markete gidip domates, salatalık, marul öyle şeyler alacağım. Ve bu şu ana kadar bahsettiğim bu bugün yapacağım birkaç şeyi zaten bir önceki ya da bundan önceki videolarımda size gösterdiğim için açıkçası bugün hani size göstermeye değer aman aman böyle değişik bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Bir de temizlik yapacağım eve, o kadar. Onun dışında günün geri kalanında bu yapacağım üç beş şeyi hallettikten sonra böyle lazy day yapmayı düşünüyorum. Yani biraz böyle sakin geçirmeyi düşünüyorum. Cinsu da işte izinli değil.
Çalışıyor yani, evde yok. Ben bugün böyle kendi kendimle huzurlu, sakin bir gün geçirmeyi planladığım için bu akşama kadar sizlerle birlikte olurum demiştim ama sanırım videoyu burada kapatacağım. Hani, e, dün en son K F C'den aldığım, e, kağıt torbayı size gösterirken böyle videoyu kapatmıştım. O şekilde videoyu bitirmek istemedim. Ve başından da üç günlük, iki buçuk günlük neyse video olacak diye söz vermiştim. O sözümün arkasından da böyle pat diye kapatmak saygısızlık olacak gibi geldi videoyu izleyecek olan kişiler için. O şekilde size açıklayıp videoya kapanış çekmek istedim. Umarım videoyu beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.